Herkese merhabalar dostlarım. Bugün size yakında gelmesi muhtemel ve aynı zamanda gelecek tüm şampiyonlardan sizlere bahsedeceğim. Artık kendi kendinize düşünüp bu şampiyon ne zaman gelecek, abi artık gelse de şu şampiyonu oynasak demenize gerek kalmadan sizlere yakında gelmesi muhtemel olan şampiyonlarla beraber tüm şampiyonları sizlere göstereceğim. Ve artık siz de LoL'deki o görmüş olduğunuz tüm şampiyonların en azından bir kısmını yakın zamanda oynayabilme fırsatını yakalayacaksınız. Bu sabrınızı daha fazla tutmadan, daha fazla sabrınızı zorlamadan hemen videomuza geçelim. Bakalım hangi karakterler gelecek ve hangi karakterlerin yeni güncellemeyle gelmesi muhtemel. Haydi hemen videomuza geçelim. Karşınızda görmüş olduğunuz karakterlerden hepsi zaten bunların Wild Rift'te şu an için mevcut. Ama sizlere göstermiş olacağım ve göstereceğim bu karakterler yakın zamanda gelecek ve yeni güncelleme ile beraber hepinizin kullanımına sunulacak. Lee Sin dövüşçü karakterlerden bir tanesi. Akabinde Akali, suikastçı rolünde oynanan bir diğer şampiyon. Ve hemen ardından orta koridorun güzeli Seraphine. Tank rolünde oynanan Rammus. Görseli de adeta ilgime muhteşem. Evet, bir peşinden gelen şampiyon Gnar, savaşçı. Ardından Kindred, A D C rolünde oynanmayı herkesin tercih ettiği bir şampiyon. Ve hemen peşinden Corki, A D C rolünde oynanan şampiyonlardan bir tanesi. Ve Kayn, adından epey söz ettirecek gibi gözüküyor. Savaşçı rolünde oynanıyor. Ve peşinden Katarina, LoL'ün muhteşem suikastçısı. Ve hemen ardından Ekko. Bu da kendisi adeta suikastçilerden bir tanesi. Savaşçı Illaoi. Kendisinden epey söz ettirecek gibi duruyor. A D C Quinn. Görseli epey etkileyici, muhteşem. Nidalee, suikastçı karakterlerden bir tanesi olan M L L B'deki görseli Hanabi'yi andıran karakterlerden bir tanesi. Rakan destek rolünde oynanıyor. Hecarim, savaşçı rolünde oynanan o güzel, enteresan, muhteşem şampiyon. Elise, büyücü rolünde oynanan, gizemini korumaya devam eden o muhteşem şampiyon. Bard, destek rolünde oynanan güzel şampiyonlardan bir tanesi daha. Lucian, A D C rolünde oynanan o güzel şampiyon gördüğünüz gibi görselle beraber etkileme, etkilemeye devam ediyor. Galio, tank rolünde oynanan o muhteşem ihtişamını adeta korumaya devam ediyor. Kalista, A D C rolünde oynanan enteresan bir görseli bulunduran muhteşem bir şampiyonlardan bir tanesi. Karma, kendisi büyücü rolünde oynanan bir şampiyon.
Benim söylemimle Panten. Dövüşçü rolünde oynanan bu muhteşem şampiyon biraz adından söz ettirse gerek. Kennen yine aynı şekilde büyücü rolünde oynanan bir diğer şampiyonlardan bir tanesi. Irelia, dövüşçü. Ve hemen ardından Kayle, yine dövüşçü rolünde oynanan şampiyonlardan bir tanesi. Diana, yine dövüşçü rolünde oynanan şampiyonlardan bir diğeri daha. Ve yine dövüşçü rolünde demiyoruz. Heimerdinger büyücü rolünde oynanan o güzel şampiyonlardan bir tanesi. Nika, hemen ardından bu da büyücü. Ve hemen ardından gelecek olan tank, ihtişamlı bir tank. Leona, bir elinde kılıç, bir elinde kalkan, altında alevlerle savaşan bir kahraman. Poppy ve kendisi tahmin edeceğiniz üzere tank karakteri. Evet arkadaşlar, içeriğimiz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve gelmesini istediğiniz bir diğer şampiyonları da yorum kısmına belirtirseniz bakalım hangi karakterlerin gelmesi en çok isteniyor. Bizler de bunları göre- görebiliriz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza gelmesini istediğiniz, çekmemizi istediğiniz bir diğer içerikleri ne istiyorsanız yorum kısmına belirtin. Beğeni yapmayı unutmayın ve abone olmayanlar abone olduktan sonra oradaki yan taraftaki o çana basıp, yani bildirimleri açıp bizleri takip etmeyi unutmasın ve aynı zamanda Instagram'ımıza da her türlü soruyu alıyoruz ve anında cevaplıyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın yepyeni bir videoyla, güzel bir haberle karşınızdayız. Hoşça kalın.